Bu videoda, IMDb puanı yüksek olan, en iyi filmlerini listeledik. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Meteor parçaları dünyaya düşer ve büyük hasarlara sebep olur. Bunun üzerine araştırma yapan NASA, dünyaya hızla yaklaşan dev bir meteor olduğunu fark eder. Eğer çarpışma engellenemezse, dünyaya büyük zararlar verecektir. Bilim insanları meteoru yok etmek için bir proje geliştirir. Buna göre meteor ikiye ayrılacak ve dünyanın iki yanından geçecektir. Bunun için görevlendirilen ekip, göktaşını delerek içine nükleer bir bomba yerleştirmek zorundadır. Güneş patlaması sonucu bütün dünya kavrulur ve insanların büyük çoğunluğu hayatını kaybeder. Bu felaketten 30 yıl sonrasını anlatan filmde, dünya oldukça acımasız bir yere dönüşür. Sağ kalanlardan biri olan Eli, yok olmanın eşiğine gelen insanlığı kurtaracak olan kitabı koruma mücadelesine girer. Olamayan yüzlerce göktaşı dünyaya çarpar. Yaklaşan göktaşının parçaları atmosfere girer ve dünyanın çeşitli yerlerinden felaket haberleri gelmeye başlar. Çarpışma sırasında büyük bir yıkım yaratacak olan göktaşından korunmak için, Greenland adında yeri bilinmeyen tek bir bölge vardır. Sağlıklı insanlardan oluşan bir grup aile, bu bölgeye götürülmek üzere seçilir. Evli bir çift, çocuklarıyla birlikte burayı bulmak için yola çıkar. Ancak doğanın ve insanların içinde bulunduğu karmaşa, bu yolculuğu hiç kolay kılmayacaktır. Küresel felaketin geri sayımı devam ederken, sığınağa ulaşmaya çalışan aile, insanlığın en tehlikeli yüzüyle karşılaşır. 2031 yılında, küresel ısınmayı durdurmak üzere yapılan bir deney yanlış gitmiş ve dünya buzul çağına dönmüştür. Bu felaketten sonra hayatta kalan az sayıda insan, Snowpiercer adı verilen bir trende yaşamak zorunda kalır. Bu tren, dünyanın çevresinde durmadan ilerlemektedir. Ancak trendeki insanlar, yöneten ve yönetilen olarak ikiye ayrılır. Fakirler sefalet içinde yaşamaya çalışırken, zenginler lüks hayatına burada aynen devam eder. Ancak halk, bu eşitsizliğe son vermeye kararlıdır. New York nükleer bir saldırıyla yerle bir olur. Aynı apartmanda yaşayan 9 kişi, bir bodruma sığınarak hayatta kalmaya çalışır. Ancak kurtarılmayı beklerken daha kötü sürprizlerle karşılaşırlar. Hepsi buraya tamamen hapsolmuştur. Üstelik yiyecek ve içecek stoğu giderek azalmaktadır. Zaman geçtikçe umutları tükenen insanlar, medeni kimliğini kenara bırakır ve vahşi yüzlerini ortaya çıkarır. Bu film, hastalığına çözüm ararken, bambaşka bir varlığa dönüşen bilim adamının hikayesini konu ediyor. Genç doktor, nadir görülen kan hastalığını deneysel bir yöntemle tedavi etmeye çalışır. Hastalığını elektroşok terapisi ve vampir yarasaları kullanarak iyileştirmeye çalışırken, korkunç bir sonuçla karşı karşıya kalır. Deneysel tedavi ile bir vampir olan adamın hayatında hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Artık hayatta kalmak için sürekli kana ihtiyaç duyar.
Başka bir evrenden kimsenin tanımadığı biri gelir. Bu genç kız, çoklu evrende seyahat etme yeteneğine sahiptir. Ancak gizemli bir düşman, onun bu gücünü almak için çabalar. Fakat onun bilmediği şey, eski dostunun yeni düşmanı olduğudur. Scarlet Witch, bu kızın gücünü alarak başka bir evrende çocukları ile yaşamak için, her şeyi yapmaya hazırdır. Atilda yalnız yaşayan bir kadındır. Bir gün İstanbul'da yaptığı gezi sırasında hediyelik eşya dükkanına girer ve bir yadigar satın alır. Ancak yanlışlıkla kırar ve içinden bir cin çıkar. Özgürlüğüne kavuşmak isteyen cin, kendine yardım etmesi için onu ikna etmeye çalışır. Bunun karşılığında üç dileğini gerçekleştirecektir. Teklifi kabul ederek cine yardım eden kadın, dileklerinin sonuçlarıyla yüzleşmek zorundadır. Karanlık bir gecede ortaya çıkan kasırga, o sırada farklı hayatlar yaşayan, 10 tane yabancıyı bir araya getirir. Birbirini daha önce görmemiş olan bu insanlar, çeşitli sebepler nedeniyle bir otele sığınmak zorunda kalır. Burada dünya ile iletişimini tamamen kaybeden yolcular, kısa bir süre içerisinde tuhaf durumlara tanık olur. Kim olduğunu bilmedikleri biri, seri şekilde cinayetlere imza atmaktadır. Farklı sosyal gruplardan farklı yetenekleri olan bir grup insan, kendilerini bir küpün içinde bulur. Nasıl geldiği belli olmayan kişiler, buradan kurtulmak için bu küpün içinde bir cevap aramak zorundadır. Çevresinde olanı anlamayan insanların sahip olduğu tek duygu, korkudur. Buna rağmen, işbirliği yaparak doğru cevapları bulmaları gerekir. Ancak yanıldıklarında ise, bedelini canları ile ödemek zorunda kalırlar. Yüzbaşı, Chicago'da bir treni havaya uçuran kişinin kimliğini tarif edebilmek için gizli bir göreve atanır. Yaşam şifresi adı verilen bu görevde, paralel bir evrende başka bir yolcunun yerine geçer ve o anları başkasının gözünden tekrar yaşar. Bombacının kimliğini bulmak için sadece 8 dakikası vardır. Başarısız olduğu takdirde, kendini yeniden trenin içinde bulur. Ancak yeni suikastlar yaşanmadan suçluyu yakalaması gerekir. Genç adam çok yetenekli bir hırsızdır. Uzmanlık alanı, zihnin en savunmasız olduğu rüya görme anında, bilinçaltında yer alan sırları çalmaktır. Onun bu nadir yeteneği, casusluğun tehlikeli dünyasında onu önemli bir hırsız yapmıştır. Bu yetenekli hırsıza, içinde bulunduğu durumdan kurtulmasını sağlayacak bir fırsat sunulur. Bir grup astronot Mars'a gönderilir. Bu grubun içinde yer alan Mark adındaki astronot şiddetli bir fırtınada öldüğü düşünülerek uzayda bırakılır. Fakat genç adam yaşamaktadır ve bu gezegende tek başına kalmıştır. Kendisine yardım gelene kadar sınırlı kaynaklarla hayatta kalmalı ve dünyaya haber göndermenin yolunu bulmalıdır.